Herkese selam arkadaşlar. C N N Türk'te e, YÖK Başkanı Özvar'ın e, çok çarpıcı e, sözleri vardı. Bunları sizler için topladım. Videonun tamamını izledim. Size önemli noktalarından bahsedeceğim. Y K S'ye girecek arkadaşlar gel, direkt sizi ilgilendiriyor bu konular. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Hemen biliyorsunuz geçen sene ne oldu? Kontenjanlar tekrar düşer mi sorusuna bir cevap bulalım öncelikle. Geçen sene ne oldu? Diş hekimliği, hukuk fakültesi gibi bölümlerde kontenjan bayağı bir düştü. yüzde otuz gibi bir düşüş yaşandı. E, Kontenjanlar açıklandığında gerçekten herkes şok olmuştu. Sıralamaların geri çekileceğini hepimiz tahmin ediyorduk ki öyle de oldu arkadaşlar. E, Bugün ise YÖK Başkanı Özvar C N N Türk'te e, yine kontenjanların düşeceğinden bahsetti. Bunlarla ilgili bir video çekmek istedim hızlı bir şekilde. Hemen bakalım ne demiş YÖK Başkanı Özvar. E, talebin azaldığı, mezun sayısının yeterli olduğu ve istihdamla bağının zayıfladığı bölümlerde kontenjanların azaltacağını söyledi arkadaşlar. Bu kapsamda dört yüz kırk üç programda kontenjanın düşürülmesinin yapıldığını ve yüz yetmiş beş programın ise sistem dışına çıkarıldığını belirtti. Bu, bu sene olan bir şeydi arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar geçen sene dediğim gibi kontenjanlarda düşüş olmuştu. Özvar özellikle diş hekimliği, eczacılık eğitim fakültesi programları, hukuk, psikoloji, mimarlık gibi alanlarda kontenjanların azaltacağını ifade etti. Bunu arkadaşlar C N N Türk'te e, dün e, ifade etti arkadaşlar. Yani tekrardan kontenjan düşüş, düşmesi olabilir. Ona göre e, çalışmalarınızı yapın derim arkadaşlar. Ayrıca sadece devlet üniversitelerinde değil, e, vakıf üniversitelerinde de bu uygulanacağından bahsetti. Bu da doğal olarak yine sıralamalarda e, ufak da olsa etki yapacağını ben düşünüyorum arkadaşlar. Ama şöyle bir parantez açmak istiyorum. Bence e, diş hekimliği, eczacılık gibi, e, yani en azından kendi bölümümden bahsedeyim. Diş hekimliği kontenjanlarında artık düşüşe gideceğini ben düşünmüyorum. Zaten e, atıyorum Pamukkale Üniversitesi yetmiş kişi alıyordu. Bence bu ideal bir sayı. Bunun altına düşeceğini ben düşünmüyorum ama e, böyle bir ifade, e, ifadede bulundu. Bunu söyleyeyim arkadaşlar. Peki kontenjanın düşmesi iyi bir şey mi? Bundan biraz bahsedeyim. Ya biz e, üniversiteliler olarak bence iyi bir şey. E, çünkü hem eğitim kalitesi açısından hem e, ileride iş bulma açısından iyi oluyor. Ama Y K S'ye girecekler için bir tık dezavantajlı olabilir. Onun videonun sonunda e, detaylı bir şekilde konuşacağız. Ne demişiz? Kontenjan düşürmesi eğitimde geri atmak değildir. Aynen. Aksine yıllardır süren kontrolsüz büyümenin sonuçlarını kabul etmektir. Bence bu e, adımın daha önceden atılması gerekiyordu. Geç kalınmış bir adım olarak görebiliriz ama e, yine de atıldı. Uzun süredir birçok bölümde şu tabloyla karşılaşıyoruz. Her yıl artan kontenjanlar, hızla çoğalan fakülteler ve ama aynı hızda artmayan akademik kadro ve klinik imkan ve eğitim kalitesi. Gerçekten öyle. Yine kendi bölümümden bahsetmek gerekirse preklinik ve fantom ki şu an stajda bile biz yeterli hasta bakamıyoruz. Fazla insan, fazla hekim olduğu için <clears throat> Dolayısıyla e, çok az bir hasta bakarak mezun olacağız. Gerçekten hiç e, hoş durumlar değil. Biz e, gönül ister ki sabahtan akşama kadar hasta bakalım ama maalesef öyle olmuyor. Biraz kendi bölümümden <clears throat> örnekler veriyorum arkadaşlar. Biliyorum ki e, kendi bölümlerinizde de aynı sorunlar vardır. Gelelim Y K S öğrencilerinin etkileri. Evet, e, bazı dezavantajları var. Sıralamalar daha kritik hale gelecek. E, eğer tekrardan bir kontenjan düşüşü olursa e, tekrardan diş hekimliği, hukuk fakültesi gibi bölümlerde gerilemeye gidecek. Kontenjan azaldığında aynı puan alan daha az kişiler yerleşecek doğal olarak. Özellikle diş hekimliği, hukuk, psikoloji, eczacılık gibi bölümlerde tekrardan bir geri çekilmeler e, olabilir. Bunu tabii kontenjan sayıları <clears throat> açıklandığında biz de göreceğiz sizlerle beraber. Evet, e, ama şöyle şöyle düşünebiliriz daha doğrusu. Kazanmak zorlaşıyor ama değeri artıyor arkadaşlar. Bunu üniversiteye girdiğinizde anlıyorsunuz. Evet, siz şu an sınava hazırlanıyorsunuz ama e, üniversiteye girdiğinizde e, daha iyi anlıyorsunuz bunları. Üniversiteye girmek daha zor olacak. Yani bu bir anlamda daha iyi olacak sizin için ama mezun olduğunda diplomanın karşılığı daha güçlü olacak. Yani üniversiteye girip işsiz kalmak mı yoksa üniversiteye girip e, güçlü bir diplomayla mezun olmak mı? Bence ikincisini tercih eder herkes. <sighs> Diyelim ve yani <clears throat> kısa vadede evet stres olabiliyor. Uzun vadede ise mezun değeriniz artacaktır. Bunları e, unutmamak gerekiyor arkadaşlar. Son olarak Y K S öğrencilerine tavsiye vermem gerekirse, evet kontenjanlar azalıyor olabilir ama bu yolun kapandığı anlamına kesinlikle gelmiyor. Siz son gaz çalışmalara devam edin. E, seçici hale geldiği anlamına geliyor tabii ki bu. Zorlaşan her sistem gerçekten isteyenleri ayırır arkadaşlar. Bugün gösterdiğin emek yarın senin <clears throat> kalabalığın içinden ayıracak arkadaşlar. Herkesin girdiği bir yolu değil, diğeri olan bir yolu kazanmak üzeresin. E vazgeçme, az kişi girecekse o kişilerden biri olmaya çalış. Ee, çalışmaya devam et, moralini bozma diyeyim. Biz de kendi <clears throat> bölümümden tekrar örnek vermek gerekirse arkadaşlar, bizde de e, D U S'u iki yıldan bir yıla, e, pardon yılda iki defadan bir defaya düşürülecek olması evet bir anlamda kötü oluyor ama e, ileriki vadede düşünürsek ben de <clears throat> aynı durumu bir anlamda yaşıyoruz diyebilirim ama uzun vadede gerçekten iyi bir şey olduğunu düşünüyorum ben D U S'un da. E, videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Videoyu da beğenin bu arada.